Merhaba değerli izleyiciler. Ekranlarımızdan yalnızca bir stüdyoya değil, Anadolu'nun tamamına sesleniyoruz. Güney köyünde sobanın başında kahvaltı hazırlayan teyzemize, tarlasına erken saatte çıkan çiftçimize, sınıfında hayal kuran öğrencimize, mesaisine yetişmeye çalışan işçimize, tezgahının başında ekmeğinin peşindeki esnafımıza ve sınırda bu vatanın gecesini tutan Mehmetçiğimize selam olsun. Bu topraklar alın teriyle yoğrulmuş, sabırla ayakta kalmış, zor zamanlarda birbirine omuz vermiş bir milletin hikayesidir. Sevinci de ortak, kederi de. Bugün konuşacağımız her başlıkta, attığımız her cümlede Anadolu'nun sesi, Türk milletinin iradesi vardır. Biz burada sadece olup biteni anlatmak için değil, milletimizin gündemini, beklentisini, mücadelesini ve umudunu ekrana taşımak için buradayız. Çünkü haber yalnızca bir bilgi değil, aynı kederi paylaşan milyonlarca insanın ortak vicdanıdır. Doğrusuyla, gerçeğiyle, sorumluluğuyla Anadolu'yu ve Yüce Türk milletini kucaklayan bir bakışla ana haber bültenimiz başlasın efendim. Hoş geldiniz. Evet kıymetli izleyiciler, efendim bundan tam üç yıl önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti asrın felaketini yaşamıştı. Asrın felaketinde on bir tane vilayetimiz yıkıcı depremle karşı karşıya kalırken doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine seksen altı milyon insanımız bir olup aynı yürekte buluşarak on bir vilayetimize koştu. Deprem olan bütün bölgelerdeki insanlarımızı oradan kurtarmak için birlikte mücadele verdiler. Efendim, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Biliyoruz bu acılar kolaylıkla silinmez. Bugün üçüncü yılını hatırlıyor ve her birisini rahmetle anıyoruz. Detayları izleyelim efendim.
altı Şubat iki bin yirmi üç. Türkiye üç yıl önce bugün Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin acısıyla uyandı. Saatler sabaha karşı sıfır dörtü on yediyi gösteriyordu. Pazarcık ilçesinde yedi virgül yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Milyonlarca insanı uykuda yakalayan deprem altmış beş saniye sürdü.
Allah'ım. Tamam, tamam, sakin.
Bu depremin şoku atlatılamadan saat on üç yirmi dörtte bu kez Elbistan yedi virgül altı büyüklüğündeki depremle sarsıldı. İkinci deprem ilkinin yıkıcılığını üçe katladı. Asrın felaketi on bir ili etkiledi. Yüzlerce ev yıkıldı. Bazı bölgelerde ayakta duran tek bir bina kalmadı. elli üç binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir o kadarı da saatler ve hatta günlerce kurtarılacağı o günü umut ışığını bekledi. Bugünse saatler sıfır dörtü on yediyi gösterdiğinde bir araya gelen binlerce kişi tekbirler, sloganlar ve dualarla hayatını kaybeden yakınlarını andı.
Değme felek, değme değme dalıma benim. Değme zalım, değme değme tenime benim.
yirmi dört bin canını toprağa veren, doksan binden fazla binası enkaza dönen Hatay'da vatandaşlar sessiz yürüyüş gerçekleştirdi.
Biraz daha, biraz daha yardım.
Yakınlarının mezarlıklarına gidenlerse gözyaşlarına hakim olamadı.
Aleyke ya Seyyidena.
Dün gibi olmuş gibi. Kızımızı kaybettik biz beş yaşında. Eşim annesini kaybetti. Kardeşini kaybetti. Çok zor bir durum. Rabbim kimseye yaşatmasın yani. Evladıyla sınamasın.
Ben iki kızımı da eşimi de kaybettim. Biri sekiz yaşındaydı, biri on üç yaşındaydı. Yani tarifi yok.
Asrın felaketinin üçüncü yıl dönümü nedeniyle okullarda da ilk derse başlamadan önce bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu.
O gün taş üstünde taş kalmayan şehirlerin çehresi bugün değişti. Yüz binlerce konut tamamlanarak depremzedelere teslim edildi. Birçok ilde konteyner kentler kaldırıldı. Sadece binalar değil, sosyal alanlar da ihya edildi. Bölgenin hafızası olan tarihi yapılar ayağa kaldırıldı. Yıkılan binaların yerine güvenli konutlar, çatlayan yolların yerini yeni güzergahlar aldı. Havadan çekilen görüntüler büyük değişimi gözler önüne serdi.
Efendim, kudretli devletler, kuvvetli milletler başlarına gelebilecek her türlü felaketi üstesinden gelebilecek kadar kudretlidirler. Yine Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan altı Şubat depremiyle ilgili videolu mesaj yayınladı.
On bir asırda yaşadığımız en büyük felaketle sarsıldı. Aman yarabbi aman aman yarabbi. Depremin kırk beşinci gününde arama kurtarma faaliyetlerini tamamlamış, hasar tespit çalışmalarında sona gelmiş, enkaz kaldırma işlerinde önemli mesafe kat etmiş, geçici barınma merkezlerinin çoğunu kurmuş, kalıcı konutların inşasına başlamış durumdayız. Gözyaşlarımızı içimize akıtarak, emekle, alın teriyle, metanetle, çelik bir iradeyle şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bize duyulan güveni boşa çıkarmadı.
Hatay'ı var, Maraş'ı var.
İnanın kimse inanmadı.
Toplam bir yılda.
Gerçekten hayallerimde daha güzel oldu.
Her şeyde yanımızda oldular. Geldiler, sordular.
Şu anda bu bir mucize gibi oldu yani.
Kimseyi de evsiz yurtsuz bırakmayacağız dediler. Gerçekten aynı dedikleri gibi sözlerinde durdular.
Yani bizler çok memnunuz. Devlette Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız gecesini gündüzünü demeden çalıştılar. Kim bu on bir ili kaldırabilirdi? Devlet güçlü oldu mu her şey olur.
Kardeşlerim, biz bir şeyi yapacağız dersek, yapacağız dersek, yapacağız dersek,
Efendim hatırlar mısınız? Deprem bölgelerinde devlet yok demişlerdi. Deprem bölgelerinin yaraları sarılmıyor demişlerdi. İşte gördüğünüz gibi devletimizin kudretiyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in himayelerinde on bir vilayetimizin bütün yaraları elhamdülillah sarılmış durumda. Efendim yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Bey de altı Şubat depremine özgü olarak Adıyaman'dan mesajını verdi ve şöyle söyledi. Kim taş üstüne taş koydu ise, burada kim bu yaraları sardı ise, M H P'lisi, C H P'lisi, AK Partilisi, herhangi diğer tüm partileri de söylemek suretiyle hepsinden Allah razı olsun dedi. İzleyelim efendim.
Şunu söyleyeyim. Adıyaman'da o gün gelip bir çakıl taşını kaldırandan Allah razı olsun. Adıyaman'da bugün bir temel kazandan ya da bitmiş apartmanın çatısına bir kiremit koyandan razı olsun. Bunun adı AK Partili de olsa, M H P'li de olsa, Demli de olsa ondan razı olsun. Hangi görüşten olursa olsun. Biz Adıyaman'a geldiğimizde her partiyi burada gördük. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni o gün görüp ki birinci kanıtı şudur. Adıyaman gibi bir şehirde o gün C H P'nin milletvekili bir mutabakatla belediye başkan adayı olup bu kadar güçlü seçiliyorsa zaten C H P'nin o gün orada olduğunun birinci ispatı budur. Cismi budur yani. O yüzden şunu görmek gerekiyor. Adıyaman bugün ayağa kalksın diye büyük bir emek, büyük bir gayret sarf ediliyor. Geçtiğimiz dönemde de çok önemli işler burada yapmıştık.
Efendim en çok da birliğe ve beraberliğe, iktidarıyla, muhalefetiyle ihtiyaç duyduğumuz dönem belki de en çok hissedilen dönem bu dönemdir. İran'daki iç karışıklık, Suriye'nin yeni bir devlet olma yönündeki vermiş olduğu büyük mücadeleye baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Bey'in taş üstüne taş koyan herkesten Allah razı olsun sözü bizi bilakis memnun etti. Efendim Türkiye bir bütün olduğu sürece bizi bir Suriye'ye çeviremeyecekler. İran'ın kapısına dayanan A B D donanması bizim kapımıza dayanamayacak inşallah. Bu da şüphesiz milletimizin birliğinden geçer. Evet kıymetli izleyiciler, altı Şubat'ta yine kameralara yansıyan Bir duygusal an vardı efendim. Emekli bir albayımız depremzede bir kızımıza üşümesin diye üniformasını vermişti. İşte tam üç yıl sonra o buluşma gerçekleşti ve emekli albayımızla o kızımız bir araya geldi ve duygu dolu anlar yaşandı.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık yirmi beş bin insan hayatını kaybetti. Asrın felaketine Antakya ilçesi Cebrail mahallesinde yakalanan on dokuz yaşındaki Beliz Aydın'ın enkaz altından çıkartılan annesi Betül Günyaşar hastanede hayatını kaybederken ağabeyi Abdullah Aydın iki bacağı ampute edilerek hayatta kaldı. Beliz, annesi ve ağabeyini enkazdan çıkaran albayın kendisine üşümesin diye emanet olarak verdiği parkayı üç yıldır özenle saklıyordu. İhlas Haber Ajansı'nın Beliz'i Türkiye gündemine taşımasının ardından montu genç kıza verenin emekli albay Raşit Çelik olduğu ortaya çıktı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından düzenlenen programla emanetin sahibi olan emekli albay Çelik, üç yıl sonra depremzede Beliz'le bir araya geldi.
Yani sizi orada öyle bırakacak durumda değildik yani bırakamazdık. Ne olursa olsun sizi bir an önce hastaneye yetişmemiz gerekiyordu. Yetiştirdik. Çok şükür. Yani ben ama annenize çok üzüldüm gerçekten. Yani e, anneniz yani durum evet iyi değildi ama konuşuyordu. Yani ben hani inanın hiç yani o konuşmamızda öğrenince çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin.
Buluşmada duygusal anlar yaşandı.
Ben orada tek kaldım ama korkmadım. Gerçekten korkmadım çünkü yani bu üstümdeki beni koruyacağını düşündüm. Dedim beni herkes burada, sakin ol, güvende ol. Yani sizin sayenizde, sizler sayesinde.
O üniformanı vermiş olduğu güçle kuvvetle görev yaptık. Sen de gerçekten üniformanın e, bu bize vermiş olduğu onuru, haysiyeti gerçekten çok güzel saklamışsın. Ben ayrıyeten bunun için de sana teşekkür ediyorum kızım.
Efendim gördüğünüz gibi çok güzel bir sahneydi. Emekli albayımız Reşit Çelik Bey'in biz sizi nasıl öyle bırakabilirdik ki dedi. Kime söyledi efendim? Depremzede Beliz kardeşimize. Elbette Türk subayı, Türk askeri, Türk polisi, yüce Türk milleti deprem bölgesindeydi. Yıkılan bütün binaları adeta tırnaklarıyla kazıya kazıya o insanlarımızı oradan çıkarmayı başardılar. Efendim bir kez daha yüce milletimizle iftihar ediyorum. Bir kez daha devletimizin kuvvetine, devletimizin kudretine sonsuz defa Mevla'ya şükrediyorum. İyi ki biz bu milletin bir ferdiyiz. Efendim yine sıradaki haberimizle devam edelim. Bir T V ekranlarında onu tanımıştık.
İtirafçı olarak Aziz İhsan Aktaş operasyonuyla tutuklanan ve bununla beraber Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve beraberindeki insanlar tutuklanmıştı. İşte onlar bugün tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edildiler efendim.
Aziz İhsan Aktaş davasında yeni bir gelişme yaşandı. Belediye başkanlarına rüşvet vererek ihale süreçlerini organize ettiği iddia edilen ve liderliğini Aziz İhsan Aktaş'ın yaptığı öne sürülen Aziz İhsan Aktaş suç örgütü davasında duruşma yedinci gününde devam etti. Sanıkların ifadeleri alınmaya devam edilirken dün akşam saatlerinde önemli bir gelişme yaşandı. birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından Silivri'de görülen davada aralarında görevinden uzaklaştırılan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın da bulunduğu dokuz kişi hakkında tahliye kararı verildi. Başkan Karalar, tahliye işlemleri sonrası cezaevi çıkışında açıklama yaptı.
Bütün arkadaşlar, orada yatan bütün arkadaşları buradan sevgilerimi bir iletmek istiyorum. Saygılarımı iletmek istiyorum. Tabii onları bırakıp çıkmak hakikaten buruk bir sevinç ama böyle oluyor. Ben onların da en kısa sürede özgürlüklerine kavuşacaklarına inanıyorum.
Karalar açıklamalarının ardından partililerle beraber cezaevi kampüsünden ayrıldı. Öte yandan mahkeme heyeti aralarında Rıza Akpolat, Utku Caner Çaykara, Oya Tekin'le Kadir Aydar'ın da bulunduğu yirmi dört sanığınsa üzerlerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti göz önünde bulundurularak tutukluluk hallerinin ayrı ayrı devamına karar verdi. Mahkeme tutuksuz sanıkların savunmalarının alınması için duruşmayı dokuz Şubat'a erteledi.
Efendim her defasında gurur duyduk. Kimle duyduk? Devletimizle duyduk. Yine Milli İstihbarat Teşkilatımızla duyduk. Hani her Türk asker doğar söylemi vardır ya. Son zamanlarda Milli İstihbarat Teşkilatı kendisine personel almak için bazı paylaşımlarda bulunur. Böyle siyah gözlükler, kulakta kulaklık, belde silah ve Türk gencini cezbeden görüntüler. Efendim dünyanın her bir tarafındayız. Amerika'sında, Almanya'sındayız, Fransa'dayız, Orta Doğu'dayız, Avrupa'dayız, her bir taraftayız. Milli İstihbarat Teşkilatı gerçekleştirmiş olduğu operasyonla iki tane Mossad ajanını yakaladı. İzleyelim efendim.
Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'da çalıştığı belirlenen iki şüpheliyi yakaladı. MİT'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve TEM Şube Müdürlüğü ile yürüttüğü ortak çalışma sonucu Mehmet Budak Derya ve Veysel Kerimoğlu isimli iki kişi gözaltına alındı. Maden mühendisi olan Mehmet Budak Derya, iki bin beş yılında kendi şirketini kurup birçok ülkeyle ticaret yapmaya başladı. İstihbarat kaynaklarının tespitlerine göre Derya bu sayede İsrail istihbaratının dikkatini çekti. MİT'in tespitlerine göre Derya, Ocak iki bin on üçte Avrupa'da şirket sahibi kimliğiyle İsrail istihbaratı mensuplarıyla bir araya geldi. Kod adı Louis olan İsrail istihbaratçısının yönlendirmesiyle Filistin asıllı Türk vatandaşı Veysel Kerimoğlu'nu işe alan Derya, Kerimoğlu vesilesiyle Orta Doğu ülkelerine yönelik ticari faaliyetlerini artırdı. Yine Kerimoğlu sayesinde tanıştığı İsrail'in Orta Doğu ülkelerine yönelik politikalarına muhalif Filistinlilerle sosyal ve ticari ilişkilerini geliştirdi. Bu kişiler hakkında topladığı bilgileri İsrail servisine aktardı. İsrail'in Gazze'yi işgal politikası çerçevesinde tesis ettiği ticari ilişkileri de kullanarak Gazze'ye giriş izni almaya çalıştı. Gazze'de aradığı depoların fotoğraflarını İsrail istihbaratına iletti. iki bin on altı yılı başlarında drone parçaları ticareti de yapmaya başlayan ikilinin satış yapmaya alıştığı Muhammed Zouari, İsrail İstihbarat Servisi tarafından Aralık iki bin on altıda Tunus'ta suikaste uğradı. Derya, Mossad tarafından iki kez uygulanan yalan makinesi testini geçmesinin ardından gizli servis mensuplarının talimatları doğrultusunda Türkiye ve diğer ülkelerden sim kartları, internet modem ve router cihazları satın alarak bunların şifre, seri numarası, üretim bilgileri ve M A C adresleri gibi bilgileri muhataplarına iletti. Ocak iki bin yirmi altıda yurt dışında İsrail İstihbarat Servisi görevlileriyle çok önemli bir görüşme yapan Derya'nın operasyonel amaçlarla kullanılmak üzere yurt dışında paravan bir firma kurması yönünde planlar yapıldı. Derya idaresinde kurulacak paravan firmanın görevi, ürünlerin temininden ihraç aşamasına kadar olan tedarik zincirini İsrail İstihbarat Servisi adına yönetmekti. Bir süredir MİT'in takibinde olan Mehmet Budak Derya ve Veysel Kerimoğlu, MİT, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü, TEM Şube Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalar neticesinde gözaltına alındı.
Efendim, Milli İstihbarat Teşkilatımızın yapmış olduğu bu başarılı operasyonundan dolayı teşkilatımızı bir kez daha kutluyoruz. Yıllardır Filistin'i ve Gazze'yi yok etme çabasında olan İsrail'e ajanlık yapan iki tane ajan. Çok acı olan tarafı şu efendim. Bir tarafta Filistin asıllı kişi, diğer ajan ise Türk vatandaşı. İşte bundan dolayı çok üzüldük.
Evet kıymetli izleyiciler, on yıl önce bugün neler yaşandı birlikte göz atalım efendim.
Eskişehir bölgesinde etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi karayollarında ulaşımın aksamasına neden oldu. Akşam saatlerinin ardından bölgede etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi İnönü Bozüyük, Bozüyük Kütahya, Kütahya Eskişehir ve Eskişehir Kütahya karayollarında birçok yaralanmalı ve maddi hasarlı trafik kazalarını da beraberinde getirdi. Kazalar nedeniyle zaman zaman karayolları ulaşıma kapanırken yaklaşık iki saat yolda mahsur kalan sürücüler karayollarının yeterli ve zamanında tuzlama yapmadığını iddia ederek isyan etti.
İki saattir buradayız. Tuzlama aracı az önce geçti. Ya gördüğünüz gibi işte bu kadar insan rezil bir şekilde duruyordu.
Karayollarında yüzlerce araçtan oluşan araç kuyrukları oluştu. Kapanan yollar kaza yapan araçların kaldırılması ve gerekli tuzlamaların yapılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde ısıtıcı kazanı patladı. beş kişilik ailenin savaş alanına dönen evde bulunmaması olası bir faciayı önledi. İslahiye ilçesi Yeni Mahalle iki yüz otuz beş numaralı sokakta bulunan Hıdır Beydilli'ye ait evin banyosunda bulunan su ısıtıcısının kazanı patladı. Patlama ile birlikte kazanın bulunduğu banyoda duvar yıkılırken diğer odalarda bulunan cam kapı, pencere ve eşyalar harabeye döndü. Odalar arasındaki duvarların da yıkıldığı görülen patlama sonrası evde savaş alanını aratmayan görüntüler oluştu. Hıdır Beydilli'nin Gaziantep'te bulunması, eşi Gülizar Beydilli ve üç çocuğunun da babasının evinde bulunması nedeniyle olayda ölen ya da yaralanan olmadı.
Ee, yukarı karşıya dikkat et.
Beşar Esad rejim güçlerinin saldırıya geçmesiyle birlikte köylerinden kaçan Suriyelilerin Türkiye sınırına gelişi sürdü. Suriye'de Azez-Halep karayolunu kapatan Esad rejiminin Rusya ile Hizbullah desteğiyle saldırılarını yoğunlaştırması üzerine binlerce Suriyeli köylerini boşaltarak Türkiye-Suriye sınırına dayandı. Suriyelilerin Öncüpınar sınır kapısının karşısında bulunan Babul Selam sınır kapısı ve Azez ilçesiyle kırsalında gelişleri sürdü. Bazı Suriyeliler ise İ H H İnsani Yardım Vakfı tarafından kurulan Suriye'deki İde, Azez, Babul Salam ve Şemmarin kamplarına Suriyeliler yerleştirildi. Kamplara yerleşen Suriyelilere yemek dağıtımı da yapıldı.
Evet kıymetli izleyiciler, yayında ve yapımda emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz. Haber bültenimizi burada tamamlarken bizden sonra ekonomi ve spor turuyla devam edebilirsiniz efendim.